Anne ve babanla rahatlıkla iletişim kurabiliyor musun?
Evet.
Özellikle derdin olduğunda, sıkıntın olduğunda rahatlıkla açılabiliyor musun?
Bazı konularda evet.
Gayet iyi konuşuyoruz yani. Bir sorunumuz yok.
Yani bir sıkıntın, derdin olduğun zaman rahatlıkla
Anlatıyorum, evet. Hı hı.
Evet.
Yani bir derdin, sıkıntın olduğu zaman rahatlıkla oturup onlarla paylaşabiliyor musun?
Evet, paylaşıyorum.
Evet, kurabiliyorum.
Sıkıntılarınızı, dertlerinizi rahatlıkla açabiliyor musunuz?
Evet, çok rahatlıkla açabiliyorum.
Evet.
Evet. Gayet rahat.
Bir derdin, bir sıkıntın olduğu zaman rahatlıkla konuşabiliyor musun?
Aha. Evet.
Kuruyorum. Kuruyorum.
Bir derdin, bir sıkıntın olduğu zaman rahatlıkla açılabiliyor musun onlara?
O konuda genellikle abime açılıyorum.
Neden abine açılıyorsun?
Ben kendimi böyle daha rahat hissediyorum onun yanında.
Onu daha mı yakın buluyorsun kendini?
Evet.
Tabii. Kuruyorum.
Bir derdin, bir sıkıntın olduğu zaman rahatlıkla açılabiliyor musun?
Ya, açılıyorum, hatta yardım bile istiyorum.
O konuda babamdan daha rahat.
İsteyemiyorum.
Evet.
Annenden isteyemiyor musun?
İsterim de yani yine de babamdan daha rahat istiyorum.
Annemden rahat istiyorum da babama gelince biraz yani utanıyorum.
Neden?
Bilmiyorum, böyle kendimi mahcup.
Hissediyorsun.
Evet.
Annene aracı koyuyorsun yani.
Evet.
Babamdan istiyorum.
Annenden de aynı rahatlıkla isteyebiliyorsun.
Annemden de istiyorum. Genelde para şeyinde pek problem oluyor. İkisi de çalıştığı için ikisinin de şeyleri var.
Yani isterim. Çünkü nasıl harcayacağımı biliyorlar.
Peki araya hiç aracı koyduğun olur mu? Mesela babandan para isterken anne sen benim adıma istesene dediğin oldu mu?
Ya çok ufak tefek ama ya çok uzun ya yapmıyorum öyle bir şey. Devamlı yapmıyorum öyle bir şey.
Peki anne ve babana yeteri kadar saygı gösterdiğini düşünüyor musun?
Yani.
Evet.
Kesinlikle.
Yani bazen zaman zaman olmuyor ama yani düşünüyorum, evet.
Yani zaman zaman. <laughs> Ya bazen ne bileyim şey baş kaldırdığım oluyor.
Niye zaman zaman? Üzülüyor musun?
Yani evet.
Düşünüyorum. Evet.
Evet. Gösteriyorum.
Saygısızlık oluyor mu zaman?
Yok, hiç olmadı öyle bir şey.
Bazen bu konuda benim de şey olduğum oluyor. Hani zorlandığım, tam olarak kendimi ifade edemediğim anlar oluyor. O da her çocuk gibi benim de oluyor ama genelde hani saygılı olmaya çalışıyorum. Biraz da yaş
Problemimiz oluyor. <laughs> Başka problem yok. Bilgisayar oynaması.
Özellikle iletişim kurarken nelere dikkat etmek lazım onlarla?
Ya ben bizim dönemimizde zaman zaman karşılaştırıyorsun. Biz bu kadar anlayışlı değildi ailemiz ama hani ben elimden geldiğince ona anlayışlı davranmaya çalışıyorum. Diyorum ya, belli olmuyor, zaman zaman değişiyor.
Ya muhakkak yani her şey sevgi ve saygıdan başlar. Öyle devam eder.
Bu kopukluğu gidermek için Milli Eğitim Bakanlığı sistemi değiştirmeli en başta. Ben emekli öğretmenim. Biliyorum yani 79 Kasım'da başladım ben ilk görevime. O yıllarki öğrenciler arasında bu yılki öğrenci dağlar kadar fark var. Saygı hiç yok.
Valla sürekli iletişim kurarak dersem daha doğru olur.
Evet, merhaba sevgili dostlar. Röportajlarımızı izleyerek girdik bugün yayınımıza. Konumuz röportajlarla, konuşmalardan da anladığınız üzere gençlerle iletişimi konuşacağız bugün. Malumunuz üzere sömestr tatili geldi ve genç kardeşlerimiz, öğrenci kardeşlerimiz, çocuklarımız evlerdeler. Havalar çok da soğuk olduğu için dışarı çıkamıyorlar. Televizyon başında eğer değillerse Dost TV'yi izlemek için, Çocuk ve Bizi izlemek için genç kardeşlerimizi televizyon başına davet edebiliriz bu vesileyle de. Bugün anne babalarımıza saygı konusunda neler yapıyoruz? Anne babaların gençlerle diyaloğu nasıl? Onları nasıl yönlendiriyorlar? Ve onlarla iletişimleri nasıl? Diyalog kurabiliyorlar mı? Sohbet edebiliyorlar mı? Aralarında güzel bir iletişim var mı? Bu konuları konuşacağız. İkinci bölümde de sizlerden gelen telefonları alacağız inşallah. Evet hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi gençlerle iletişimden bahsedelim dedik bugün.
Gençlerleden çok anne babalarla gençlerin iletişimi diyelim istersen.
Evet, anne babalarla.
Yani daha çok gençlerle konuşmak istiyoruz biz bugün. Hatta ben bekliyorum.
Evet.
Yani anneler babalar aramasın demiyorum ama gençler mümkünse telefonu ikinci bölümde kapmaya çalışsınlar.
Yani daha çok onlar arasınlar ki onlarla daha çok konuşalım diye düşünüyoruz. Senin de söylediğin gibi nasıl olsa sömestr tatiline girdik.
Evet.
Yani biraz biz bugün acaba gençlerle hasbihal edebilir miyiz? Zaten genellikle annelere babalara konuşuyoruz. Annelere babalara işte çocuklarla gençlerle şu tarz bir diyalog kurun, iletişime geçin diyoruz. Bugün de biz gençlere diyelim bunu mümkün mertebe dilimizin döndüğü kadarıyla. Annelerinizle, babalarınızla iletişime geçin.
Evet.
Onlarla diyalog kurmaya çalışın diyoruz. Ama anneler, babalar da genellikle genç zaten. Onların da anneleri, babaları var. Birçoğu yaşıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla konuşmalarımız inşallah boşluğa düşmeyecektir.
Evet. Şimdi röportajlarımızı izledik. Önce öğrenci kardeşlerimizle, gençlerle sohbetimiz oldu. Daha çok babalarıyla daha rahat diyalog kurduğunu söylüyorlar. Belki bu bazı evlerde annelerin biraz disiplini koyma, disiplin unsuru, disiplinin temsilcisi olma durumunda olmaktan kaynaklanıyor. Babalar daha serbest olabiliyorlar. Yani anneler evde her türlü kuralı koyuyor, babalar daha serbest oluyor. Dolayısıyla çocuklar babasıyla daha iyi anlaşabiliyor ya da gençler. Ama herhalde önemli olan ikisinden birisiyle anlaşabilmeleri. Tabii sorduğumuz zaman para isteme noktasında annelerini çok araya koyarlar çocuklar. Bu noktada sorulan sorulara da hayır ben rahatlıkla parayı babamdan istiyorum, annemi araya koymuyorum cevaplarını aldık genel olarak baktığımızda. Anne babalar ise genel olarak diyalogumuz iyi, bazıları bozuk demiş ama genel olarak iyi diyor. Bazıları iyi, yakın arkadaş gibiyiz diyor. Bozulma noktasında da bugüne geldiğimiz zaman gençlerin büyüklere karşı saygısı bozuldu mu cevabına emekli öğretmen hanımefendi belki eğitimci de olduğu için, okullarda da çok bulunduğu için geçmişle kıyaslayarak bugüne gelindiğinde gençlerin büyüklere karşı, anne babaya, öğretmenlere karşı saygısının bozulduğunu ileri sürebiliyor baktığımız zaman.
Evet.
Ve yine öğretmen hanım bilgisayar ve televizyona biraz faturayı çıkarmış. Bunlardan dolayı iletişim bozuldu ve bizler rahatlıkla diyalog kuramıyoruz çocuklarla diyor. Ne diyorsunuz siz?
Şimdi bir kere bilgisayar ve televizyonun rolü çok önemli. Var. O saygı konusunda da çocuklar bazı davranışlarını zaten saygısızlık olarak kabul etmiyorlar. Yani şöyle diyelim istersen. Şimdi diyelim ki anne babanın yanında veya öğretmenlerin yanında çocuklar bacak bacak üstüne oturabiliyor. Oturuyorlar. Bunu şahit olunuyor artık. Şimdi çocuğa indir onları dediğin zaman veya bir yoluyla uyardığın zaman ne varmış bunda diyor.
Yani önemli olan rahat oturmak değil mi diyebiliyor.
Yani onu bir saygısızlık olarak görmüyor. Rahat oturmanın bir özelliği.
Özelliği olarak kabul ediliyor. O zaman burada zaten şimdi annelere babalara bir görev daha düşüyor. Bunun sınırlarını belli etmek ve gerçekten siz bunu saygısızlık olarak görüyorsanız çocuklarınızın eğitimini ona göre yapmak. Ona göre yapmak. Yani en azından çocukların üzerine varırken saygısızlık yapıyorlar diye varmamak.
Evet.
Çünkü daha saygısızlık bu sefer.
Ama mesela bu bacak bacak atma üzerinde kişilere baktığımız zaman ayak ayak üzerine atarak oturduğuma konumunda birçok insan bunu saygısızlık olarak görmüyor. Bazıları da saygısızlık olarak görüyor. Yani kişilerin değerlerine göre de değişiyor sanki.
Ki tabii kişilerin değerlerine göre değişiyor. İşte
Dini bir şeye kaynaklanmıyor, dayanmıyor.
televizyonun rolü işte burada. Televizyondaki filmlerde işte torunun dedesinin, ninesinin yanında oturup kalkması, her ne kadar tabii dini şöyle bir şey var. Yani diyelim ki siz bir misafirliğe gittiğiniz zaman ev sahibi yattığı yerden kalkmazsa bunun dini bir şeyi yok normalde.
Yok, evet ama örfle ilgisi var.
Örfle de ilgisi var. Dolayısıyla dinle de ilgisi var. Karşındaki insana değer vermemek gibi bir durum var.
Hı hı.
Yani saygı konusunda gençlerimiz şunu bilmeli yani burada madem ki gençlere konuşuyoruz ya bunun diyelim ki dini bir boyutu yok, şu şöyle boyutu yok, böyle boyutu yok.
Hı hı.
Ne varmış yani tarzında bir havaya girdikleri zaman karşıdaki insanı elbette rahatsız ediyorlar, üzüyorlar.
Hı hı.
Dediğin gibi geleneklerin de, göreneklerin de bunda rolü var. Şimdi yani burada şöyle diyelim, büyüklere biraz bu konuda toleranslı olun, sabırlı olun, çok üzerlerine varmayın.
Hı hı.
Mümkün olduğu mertebe ölçü dahilinde anlatmaya çalışın. Anlatmaya çalışın.
Hı hı.
Çünkü yani bir spor kıyafetiyle biz her yere çıkamıyoruz.
Evet.
Pijamayla her yere çıkamıyoruz. Aynen onun gibi büyüklerin, insanların, öğretmenlerin yanında konuşurken, görüşürken de dikkatli olmak gerekiyor. Hatta bazı öğretmenler bile kendi davranışlarıyla çocukları saygısızlığa itebiliyorlar. Yani her şey normal. Laubali oluyor mesela öğrencileriyle.
Evet.
Yani konuşulmayacak şeyleri konuşuyor. Böylece de denge bozulmuş oluyor.
Hı hı.
O bakımdan belki biz 100 sene önceki oturma kalkmayı çocuklarımızdan, torunlarımızdan beklemeyebiliriz ama yani
Değerlerimizi öğretmeliyiz.
daha değerlerimizi öğretmeliyiz ve gençlerimiz de şunu demeli.
Değil mi? Onların peşine takip etmeliyiz. Evet.
Benim annem, babam Nasıl mesela gençlerin annelerinden babalarından kendilerine göre beklentileri var. Kendilerine anlayışlı davranmalarını istiyorlar.
Hı hı.
İşte hoşgörülü olmalarını istiyorlar. Acaba benim annemin babamın benden beklentileri ne?
Evet.
Bu soruyu kendi kendilerine sormalılar ve öğrenmeye çalışmalılar. İşin bir de hani biraz biraz vahim tarafı şu. Çocuklar ergenlik yaşına geliyorlar. Ergenlik yaşında değişiyorlar. Kol, bacak vesaire, omuz her şey değişmeye başlıyor. Kafa da değişiyor tabii.
Evet.
Duygularda değişme oluyor. Anne babaların da genellikle ergen çocuklarının anne babaları da genellikle onlar da adeta ergenliğe giriyorlar. Bu ne demek? Bu da orta yaş bunalımı demek. Orta yaşta çeşitli beklentiler oluyor. Orta yaştaki insanlar bakıyorsunuz 30 yaşındaki insan değil. 40 yaşına gelmiş olan bir insan değişmeye başlıyor.
Evet.
Çünkü bulunduğu yerde, iş yerinde müdür olmak istiyor. Anne bir noktada genç kızın havasına girme çabası taşıyabiliyor. Buna benzer durumlar var. O zaman annelere, babalara biz bir taraftan bak çocuklarınız ergenlik yaşına girdi, aman dikkatli olun, anlayış gösterin derken ergenlik yaşına giren çocuklarımıza, genç çocuklarımıza şunu diyoruz. Anneleriniz, babalarınızda da değişiklikler olabilir. Yani onların da bunalımları, sıkıntıları olabilir.
Orta yaş sıkıntıları, geçim sıkıntıları.
Orta yaş sıkıntıları olabilir. Ailevi problemler, geçim sıkıntıları, çalıştıkları yerlerdeki yükselme, düşme gibi durumlar onların psikolojilerini çok etkiliyor.
Evet.
Dolayısıyla onlar bunalımlı, bunlar bunalımlı, iki tane bunalımlı şimdi.
Hı hı.
Haydi bakalım maç yapacaklar.
Evet.
Böyle bir havaya girebiliyorlar. O zaman bizim iki taraftan da anlayış bekliyoruz.
Şimdi bir de baba çatışma alanları var. Böyle mayınlı tarlalar gibi karı kocaların arasında nasıl çatışma alanları varsa gençlerle anne babaların arasında da iletişimi bozan, belki iletişim için gerekli olan belli çatışma alanları var. O çatışma alanlarına rastladığınız zaman herkesin tüyleri diken diken oluyor ve herkes bir anda geriliyor, işte kavgaya tutuşabiliyor. Bunlardan mesela bir tanesi en çok herhalde kıyafet.
Evet.
Bir tanesi arkadaşlarla ilişkiler, hoşlanmadığımız ilişkiler var. Bunlarla ilgili konuşacak olursak mesela düşük bel pantolonu giydi oğlumuz.
Evet.
Hafiften de sakalı bıraktı şuradan.
Evet.
Ona karşı ve genç, şimdi gencin tarafından bakarsak ben böyle giyinmek istiyorum çünkü şimdi moda diye giyindi ve çıktı. Anne babayla orada bir çatışma yaşadılar. Ne olacak o durumda?
Şimdi biz bugün illa da gençlere konuşmaya da inat ediyorum ya ben.
Evet.
Yani anne babayla iletişim diyorum ya.
Hı hı. Evet. Böyle bir çocuk mesela, böyle bir genç.
Şunu bir böyle bir çocuğa annelere babalara söylediğimiz ve söyleyeceğimiz çok şeyler var.
Hemen biz önce şeye söyleyelim, çocuklara diyelim. Çocuklara diyelim. Evet, sen çocuk değilsin. Ergenliğe girdin, bağımsızlığını ilan etmeye başladın. Kendine göre. Mesela o çatışma alanlarından birisi de yüksek sestir ve müziktir.
Evet.
Mesela müziktir. Onlar da var.
Hı hı.
Şimdi tabii çocuklar genellikle kıyafetleriyle, dinledikleri müzikleriyle ve yüksek sesle konuşmakla, müziği de biraz fazla açmakla kendi varlıklarını ispat etmeye çalışıyorlar.
Daha birçok var şüphesiz.
Yani ben de varım burada.
Hı hı.
Ya ben o sizin zannettiğiniz 9 yaşındaki Ali miyim? Ben 8 yaşındaki Fatma mı zannediyorsun beni? Ben kendime geldim. İşte ben arkadaşım gibi giyindim. Arkadaşım gibi giyindim. Burada annelere, babalara bizim en fazla söylediğimizde şöyle bir durun, düşünün. Sakin olun bakayım. Ne oluyorsunuz? Oturun bir şöyle sakin sakin düşünün. Ben ne yapmalıyım acaba? Şimdi nasıl davranmalıyım? En çok anneleri babaları bocalatan işte şuna benzemişsin, buna benzemişsin. Yani sevilmeyen bir sanatçı varsa, bir tip varsa, akrabalardan birisi varsa, yani düşük bel giyinen birisi var mesela diyelim ki ve o da mahallede sevilmeyen birisi.
Hı hı.
Hemen ona benzetmek gibi bir duruma düşülebiliyor.
Evet.
Hani ne diyoruz biz? Çocuğu anlama, o genci anlama.
Hı hı.
Esasında bir müddet çocuğun üzerine varılmayınca bir müddet onu deneyecektir. Onu deneyecektir. Çünkü ben bazı gençlerle görüşüyorum. Anne babanın hiç o kıyafetle ilgili yani alabildiğine saçını uzatmış. Mesela diyor ki hocam ben bunu tatilde, Şubat tatiline gittiğim zaman, memlekete gittiğim zaman bir babama göstermem gerekiyor diyor. Babamın bana yani bunu görmesi gerekiyor. Arasında adeta bir mücadele var babasıyla, kendisi arasında bir mücadele var. Yani bir kendisini ispatlama durumu var.
Horoz dövüşü gibi. Ha? Hı hı.
Baba eğer soğukkanlı olup da o küpesine, şuna buna vesairesine laf atmadan soğukkanlı bir davranış içine girebilirse belki de küpeler o gün çıkacaktır. Saçlar da 3 gün sonra kesilebilecektir. Belki de kesilecektir. Efendim 3 günde kesilmedi, 3 ayda kesilecektir. Yani burada olgun davranış, olgun davranış. Çünkü daha önce kendisini bastırılmış hissediyor bir müddet. Yani bunu diyelim ki ergenliğin giriş yıllarında 2-3 yıl yapamadı, yapamadı, yapamadı. 5. yılında yapıyor, 3. yılında yapıyor kendisine göre. İlla da onu bir yaşayacak. Ya yaşasın bu çocuk bunu bir şey. Yani şimdi bizi de çok, çok hoşgörülü kabul et demesinler. Bunun başka yolu yok. Bu kadar hoşgörülü olmazsanız
Evet.
Yani çok bastırdığınız zaman başka bir zaman patlayacaktır. 30 yaşında, 40 yaşında patlayacaktır.
Peki gençler açısından ele alırsak meseleyi, çeşitli özentileri var.
Evet.
Dindar bir ailede yetiştiler. O evde içki içilmiyor. O evde bağırılmıyor, çağrılmıyor, kötü söz söylenmiyor ama gencin bu tür eğilimleri var. Genç açısından baktığımız zaman bir takım özentileri var.
Evet.
Ne yapmak lazım özentilerinde?
Şimdi bunu şöyle.
Yani gence ne söylemek lazım özentiler noktasında?
Şimdi bunu, evet, evet biz zaten gençlere şunu diyoruz. Bazı şeyleri bir deneyim meselesi var ya. Deneyecekleri şeyleri mutlaka bir kendi ne kadar heyecanlı olurlarsa olsunlar, ne kadar gençlik havasına bürünmüş olurlarsa olsunlar, deneyeceklerini mutlaka akıl süzgecinden geçirmeleri gerekiyor. Burada duygularıyla hareket etmemeleri gerekiyor. Mesela içki denenmez, uyuşturucu denenmez, sigara denenmez.
Hı.
Yani kız erkek arkadaşlığı konusunda sınırlar aşılmaz.
Evet.
Sınırlar aşılmaz. Aynı sınıftasınız, arkadaşınızdan kalem alıyorsunuz vesaire. Buna benzer şeyler var. Ama hani o çıkma diyorlar ya şimdi.
Evet. Flört var.
Yani tabii o tarz bir şeylere uzun süreli olmaz, gidilmez. Yani bunların çünkü bunların sınırı yok. Yani uyuşturucu, sigara vesaire hepsi bağımlılık yapan durumlardır.
Hı hı.
Biri başladığı zaman zaten keyif alıyor. Yani keyif verici olan bir şey zamanla keyifsizlik veriyor. Keyifsizlik veriyor. Bunların bilinmesi gerekiyor.
Evet.
Gençlerimizin bunları bilme durumu var şimdi. Yani internete, televizyona bakarken oralardaki ışıltılı hayatlar onların gözlerini kamaştırmasın. O aktörlerin gülücükleri çoğu yapmacık. Onların intihar ettiklerini vesairelerini bilmeliler.
Evet.
Anneler, babalar bunları bilmeli. Zaman zaman daha küçükken bunları anlatabilmeli.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim çocuklardan bunları da bekliyoruz biz.
Yani hem dini anlamda hem de insani değerler anlamında belli sınırların olduğunu çocuğa anne baba zaten hissettiriyor ama genç de bunu artık bilmeli, değil mi?
Tabii.
Çünkü artık Kur'an-ı Kerim'in emirleriyle yüz yüze geliyor ve oradaki emirlerle muhataptır aslında, değil mi?
Evet. Tabii.
Yani günahlarla, oradaki haramlarla, verilen çizgilerle, sınırlarla, Kur'an-ı Kerim'deki işte yap denilen helal çizgilerle, yapma denilen haram çizgilerle genç artık muhataptır. Bunu da bilmesi lazım. Kur'an-ı Kerim ona direkt olarak muhataptır artık. Rahatlıkla Kur'an-ı Kerim'in Türkçesini, Arapçasını okuyabilecek ve anlayabilecek durumdadır.
Evet.
Değil mi? Bunu böyle söyleyebiliriz.
Tabii tabii.
Dolayısıyla sizin söylediğiniz sınırlar da gence aslında yol gösterebilir o noktada.
Tabii yani burada gençlere bir tane daha ipucu verelim. Yani bazen istemeden de olsa hatalarınız olabilir. Küçük küçük kaçamaklarınız diyelim. Oldu.
Oldu. İlla da bunu günahkarsınız, günaha da girdiniz.
Günahkar, günah.
İlla da kendi bağımsızlığınızı ve hürriyet alanınızın genişliğini göstermek için kendinize göre babanıza, annenize bunları ispatlama, gösterme durumunda
Kendinizi yakmayın, değil mi?
veya söyleme durumunda değilsiniz. Yani sorulduğu zaman, illa da üzerinize geldiği zaman doğru konuşunuz. Ama her doğruyu da her zaman da söylemeyiniz. Oldu, bazı hatalar oldu. Bu hatalardan dolayı yani şöyle bir durum da var çünkü. Annelerin, babaların yaptığınız hatalar karşısında nasıl tavır takınacağını da bilmiyoruz. Bir de öyle bir durum var. Çünkü hiç beklemiyorlardı. Melek gibiydiniz.
Evet.
Fakat bir ara şeytan gibi oluverdiniz.
Çok değiştiniz, çok değiştiniz.
Bir ara şeytan gibi oluverdiniz. Hemen ne yapacaksınız?
Şeytan gibi demeyelim ya ona baba.
Ha, melek gibi deyince öyle diyesim geldi.
Evet.
Yani şeytanın oyununa geldiniz bir ara.
Evet, evet.
Bir ara. Çünkü insi şeytanlar var, cinni şeytanlar var. Yani insandan olan
Şeytanın sözünü daha çok dinlemeye başladınız.
şeytanın sözüne uymaya başladınız. Ya bu yaşta bütün arkadaşlar yapıyor. Niye ben yapmayacağım gibi bir şey.
Evet.
Halbuki yani gençlerimiz şunu da bilmeli. Diyelim ki bir yerdesiniz, bir pakette 20 tane sigara var. Ondan sonra 20 arkadaştınız. Bir tane herkes sigara içiyor. Orada bir sadece ben içmiyorum veya 5 kişi kendi arasında bunu ömür boyu övünecek bir durum olarak kabul edebilmelisiniz.
Evet.
Yani hemen biz bu tarz yerlerde ya herkes yapıyor sen de dedikleri zaman hemen sürüklenin veren insanlara, sen şimdi belki ona da kızarsın bana, şahsiyetsiz diyoruz, kişiliksiz, niteliksiz kişi o.
Estağfurullah. <laughs> Evet.
Yani ben başkaları yapıyor, hatta bu konuda hadis de var. Yani başkaları yapıyor, ben de yaparım. Herkes böyle yapıyor, ben de yapıyorum. Hayır, kalabalıkların modalaşmış yoluna düşme diye bir söz vardır. Gayet güzel.
Evet.
Kalabalıkların modalaşmış yoluna düşmemesi gerekiyor gençlerin.
Evet.
Genç ne yapacak? Kalabalık akıyor bir tarafa doğru. Allah Allah. Ha, ben de gidiyorum onlarla beraber. Ya gidiyorsun ama ya cehenneme bunlarla gidilir. Bazıları öyle diyor ya.
Hı hı.
Ya sanatçılar da var, şu da var. Kimlerin gideceğini biliyorlar herhalde onlar. Ondan sonra şu da var, bu da var. Şimdi hep beraber cehennemde yanmak keyifli bir şey midir?
Evet.
Ben hiç zannetmiyorum yani. Kimler olursa olsun beni ilgilendirmiyor. Benim ayrı bir canım var, benim ayrı bir parmağım var. Çok inciniyor.
Evet, peki. Genç kardeşlerimiz inşallah televizyon ve radyoları başında bizleri dinleyen dostlarımız, programımız devam edecek. Ama önce bir aramız var.